Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi yeni hesap açtım bu arada. Böyle. Her şeyi yenileyelim bir. Aksesuar açtım. Yes.
Let's do this.
Şöyle alamıyoruz hiçbirini zaten. Yeni hesabımı da geliştireceğim bu arada. Bu videodan sonra Tsunami gelir. Bu da güzelmiş. Ha. İyi oynuyor. Yes be.
Winning.
Arkadaşlar, bu arada Mobizen'i kullanarak daha uzun videolar sürdürebilirsiniz. Sonraki şeyde seyrederiz. Hesabı yeni açtığım için güzel şey, hediyeler gelmiyor. 3 tane hesap taşıdım ben buraya. Bir hesap babamın hesabı. Yani benim babamın telefondaki hesap. Ve üçüncüsü de yeni açtığım.
Bling bling.
Yani Mobizen'i kullanarak istediğiniz kadar uzun video çekebilirsiniz. Ekran kaydı almak istiyorsanız da neydi ya? 10 dakika çekebilirsiniz. Ben bazen 15-20 dakika falan çekiyorum. O yüzden Mobizen. Sen yanlardan kaç. Kaç, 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 kaç. Gol oldu değil mi? Yes! İşte bu.
Let's do this.
Arkadaşlar, yeneceğiz eminim.
Şu an en iyi karakterim Barley ama Shelly ile oynuyorum çünkü Shelly ile daha iyi oynuyorum. Uy. Gol. Çok güzel gol attı be. İşte bu. Arkadaşlar şey doğdu galiba. İki tane açıldı arkadaşlar. Diğer hesaplarımı da göstereyim hemen şöyle. Gizemli hesap.
Uncle Lou is here for you.
Buradan da hediyeleri açalım. Arkadaşlar bu arada ilk kez en kötü olan hesabım var ya, ilk başladığım hesap. İşte o hesapta Edgar'ı açacağım birazdan. Orada annem abime ekmek almasını söylüyor da pardon bu arada.
Launching into battle at warp speed.
Burada hediye birikmemiş. Ben savaş bölgüne
Let's do this.
Hey. Bir saat sonra geliyorsunuz, Edgar'ı açacağım. Böyle. Tam 5. Tam videonun 5. dakikasında Mobizen'e baktım var ya. Üf. Bakın bize iyi karakterler geliyor. Bak mesela Frank geldi ve kostümü güzel. Neden diğer hesaplarında oynamıyorsun diyorsunuz? Çünkü bu hesabı geliştirmem lazım. Uçan görebiliyor. Çınarasız. Orayı söylüyorum. Direkten at. Kimse öldürmedim ama iki tane gol attım. Gizemli açmak istiyorum. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender.
Kaç şey. Orada ne kadar var? Ya elmas kapacağım iyiymiş. Ben neden buradaki şeyi almadım? Bana zümrüt lazım. Zümrüt. Arkadaşlar boyu açıyorum bu arada. Şu Jack'i açarsam uf, iyi. En sonunda hiper şarj var, çok çok iyi. Arkadaşlar bu arada sabah o yüzden böyle esniyorum falan. Biraz oradan gidip atabilirsin bu arada. Biraz. Adamsın galiba. Bas. Yürüyün gidin lan. Bir tane de vur. Vur. Adam ya, adam ya. Ya yürü git ya. Elmas kapmaca açıldı arkadaşlar. Edgar'ı açtığımda elmas kapmacayı oynamaya başladım. Hay. Adam ya, adam adam. Ya pardon. Bana attı da. Salak mısın?
Let's do this.
Arkadaşlar, bunlar kolay rakipler ama öldürmekte biraz başarılılar. O yüzden çok ama çok az zor. Hadi bakalım. Gol attım. Orada savaş burası koydum ismini. Aa, vur vur vur. Uzaklaştır şunu. Lan mal, nereye atıyorsun salak? Orada rakip var ya. Huu!
Let's go.
Üç tane açılmış, iyi. Hızlı geçeceksin hadi bunları. Aa, Süper Ender Savaşçı açacağım. Hemen açılır ki. Aa, Aras burada.
Let's go.
Let's do this. Let's go. Let's do this.
Arayacak arkadaşlar bu arada. 11 dakika olmuş. Ben kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Bye bye.